Merhaba arkadaşlar. Annem bana ev almış. Çatısını kırmızı renge boyamak düşünüyorum. Kırmızı kırmızı görünüyor arkadaşlar. Bence de çok güzel. Tamam. Çok güzel. Boyamalıyız. Çok güzel.
Gerçekten çok güzel boyuyorsun Ela.
Arkadaşlarım da beğeniyor bence anne.
Bence de.
Çok güzel arkadaşlar. Boyama çok güzel gidiyor.
Evet anneciğim, diğer tarafı da boyayalım.
Evet, bitmiş bence de.
Nasıl gidiyor?
İşte öyle gidiyor boyamada.
Beğendin mi? Hoşuna gitti mi?
Evet.
Ve çok güzel boyuyorsun.
Evet. Bir tane fırçamızı yıkayalım.
Tamam. Duvarları mı boyayacaksın?
Evet.
Ne renk?
Mavi rengi.
Mavi mi boyamayı düşünüyorsun?
Evet. Bir tarafına mavi, bir tarafına sarı.
Tamam.
Bu da bitti.
Tamam, fırçamızı da temizledik. Şimdi nasıl yapalım Ela'cığım?
Evet.
Önünü sarıya boyayıp kenarlarını maviye boyayalım.
Evet. Çünkü kapkara olur.
Önü mavi boyarsak evet biraz karanlık olabilir.
Evet, hiç hiç güzel olmaz öyle de.
Hı hı.
Karanlık olur.
Sarıya önünü boya. Maviye yan duvarlarını boyarız. Arkasını ne renk boyasak? Bahçeyi yeşil boyarız. Arkasını beyaz da boyayabiliriz. Ya da sarı kalırsa.
Hayır, kısmı şey yaparız. Kısmı ağaç gibi yeşil yaparız.
Tamam.
Ağaçlar çünkü yeşil olur. Başka renk olmaz. Boyamalar çok güzel gidiyor anne. Bence arkadaşlarım da beğenmiştir.
Bence de.
Evet. Ay, arkadaşlarım beğendiniz mi siz de? Evet, çok beğendik. Evet. Çok güzel boyamalar gidiyor. Birazcık masaya dökülüyor ama olsun. Evet. Boyamalar çok güzel gidiyor. İyi boyamalar Ela. Güzelce boyayalım.
İyi boyamalar Ela'cığım.
Çekil çekil. Evet.
Tamam, oralar olmuş. Kapının kenarlarını boya. Yanlarını.
Kirazını boyayayım.
Orayı değil, orayı değil. <laughs> Aşkım oraları mavi boyayacaktık ya. Olsun, sileriz ıslak mendille. Kapının kenarlarını dedim bak ben buralarını. Bak buraları, buraları. Oraları boyasan sarıya.
Tamam, sen şurasını sil.
Tamam. Islak mendil alayım, sileyim oraya.
Şuraya değdirdim ya.
Tamam, elleme artık orasını.
Evin önü de bitmiş galiba Ela'cığım.
Evet.
Boyamız ne durumda?
Galiba yanına yetmeyecek.
Yeter, bayağı var anneciğim. Yanlarına da mı sarı yapalım yoksa yanları... İstersen yanlarına da sarı yapıp arkasını mavi yapabiliriz. Nasıl dersen.
Hayır, ben sularına diyorum, sularına.
Ha, oralarını ne renk yapacaksın?
Oranı sarı yapacağım.
Ha, tamam o zaman.
Böyle ikisi gibi.
Hı. İki kenarını da sarı yapalım.
İki kenarını değil mi?
Hı hı. Hadi boya sarıya.
İyi boyamda değil.
Evini boyarken şarkı söylemek ister misin taraftan?
Evet.
Ne mesela?
Acılarıyla korkmayın. Arada bir yakıyorum.
Sonra?
Cennetten çiçek mi topluyorum?
Sonra?
Aralara bir yaklıyorum.
Aferin sana.
Canım istedi ve boyuyorum şimdi evi. Çok güzel oluyor. Evim bitti. Bitti. Siyah, siyahla. Arkasını boyayacağım. Ama bahçenin sıkıldım. Sonra başka zaman boyarız.
Öyle mi yapalım?
Evet.
Tamam.
Şimdi siyah'a batırıyoruz.
O zaman sana kolay gelsin Ela'cığım.
Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Efendim?
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşça kal. İyi boyalar.